Yıldırım Okçuluğun düzenlediği basın mensupları salon okçuluk turnuvasında Kanal A Orkestrası'nın yaylıları takım yarışmasında birincilik kupasını kaldırdı. Bireysel yarışmadaysa arkadaşlarımız Kübra Recepoğlu ve Yasin Güngör ikincilik madalyasını aldı. Basın mensupları birbiriyle yarıştı. Ancak bu kez haber için değil. Yıldırım Okçuluğ'un düzenlediği basın mensupları salon okçuluk turnuvasında haberciler karşı karşıya geldi.
Bütün habercilerle başka bir rekabet içindeyiz artık.
Turnuvanın amacı okçuluk sporunun tanıtılması. Turnuvanın amacı okçuluk sporunun tanıtılması. Hedef kitle ise 7'den 90'a hemen herkes.
Tüm bireylerin, bay bayan, şişman zayıf, uzun kısa, engelli engelsiz tüm bireylerin yapabileceği ender sporlardan bir tanesidir.
Ender çünkü tüm kas grubunu çalıştırıyor.
Göz koordinasyonu, beyin el koordinasyonunu pekiştiren güzide bir spordur.
Aslında atasporumuzdur okçuluk, ancak kadınların eline ok ve yay da fazla yakışıyor. Onlar neredeyse erkeklere taş çıkarırcasına yarışıyor.
Yaklaşık bir aydır Yıldırım Okçuluk'ta dersini aldık. Antrenörler eşliğinde. Çok asil bir spor birincisi.
Ben 45 yaşında yaptığıma göre, ailem de burada olduğuna göre her yaşta herkesin yapabileceği bir şey gibi görünüyor.
Yani çok teknik bilgi isteyen bir spor. Bir de yüksek konsantrasyon gerekiyor. Yani.
Kondisyon da çok önemli. Yani kondisyon gerekmiyormuş gibi görünüyor ama kondisyon önemli.
35 kişi ve 8 kurumun katılımıyla gerçekleştirilen turnuvada herkes iddialıydı.
Valla fena değiliz herhalde, atıyoruz bakalım.
Peki iddialı mısınız?
İşte elemelerdeyiz. Puan ortada. TRT'den bir arkadaşımız var.
35 kişi ve 8 kurumun katılımıyla gerçekleştirilen turnuvada herkes iddialıydı.
İddialı mı?
Kesinlikle.
Kaçıncı olacaksın?
12'den vuracağız.
Kanala ilk 10'un altısında daha ne olsun?
Kanal A ekibi iyi çalıştı.
Ve Kanal A ekibi bu çalışmalarının karşılığını da aldı.
Demin sordunuz ya nasılsınız diye, böyleyim işte.
Kaç puan oluyor bu?
Bu 3 tane 10, 30 en yüksek puan.
Takım yarışmasında Kanal A birincilik kupasını kaldırdı.
Bir derece almadan çıkmayacağız burada.
Öyle de oldu. Arkadaşımız Kübra Recepoğlu kadınlar bireysel madalya dağılımında ikincilik madalyasını aldı. Aynı dalda birincilik madalyası ise TRT çalışanı Canan Arslan Hamalı'nın oldu. Erkekler bireysel madalya dağılımında da kameraman arkadaşımız Yasin Güngör ikincilik madalyasını alırken birincilik madalyası yine TRT'den Menderes Üner'e verildi.
Böylelikle medyadan arkadaşlar, basın mensubu arkadaşlar haber oluyorlar şu anda. Onların da hayatlarının bir tarafında böyle güzel sporlarla ilgilenmeleri güzel bir şey.
Kanal A'ya işte bu birincilik kupasını bu son atışlar kazandırdı.
Turnuvada renkli görüntüler de vardı. Müzik çalmaya başlayınca kadın katılımcılar yerinde duramadı.
Çok yoğun çalıştığınızdan dolayı arkadaşlarımız kimisi 2 derse, kimisi 3 derse gelebildi. Sonucu görüyorsunuz.
Ben kızımla birlikte geliyorum zaten. Bugün gerçi turnuvada yok kendisi ama bundan sonra da devam edeceğiz.